Evet, 5, 6, 7. soruları çözeceğiz çocuklar. 5. soru: 45 yaşında bir babanın 7, 12 ve 16 yaşlarında 3 çocuğu vardır. Kaç yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşit olur? Şimdi çocuklar, burada beceri geliştirmek istiyorum. Bu sorularda sürekli toplama çıkarma yapıp hesap yapacağız. Kaç yıl sonra babanın yaşı demiş. Değil mi? Diyelim ki 1 yıl sonra. 1 yıl sonrayı hesaplayalım. Babanın 1 yıl sonraki yaşı 45. 45'ti. 45 ile 1'i topladık. Baba 46 oldu. Çocuklar ne oldu? 7 artı 12 artı 16 idi. 16, 18, 28, 35. Çocukların yaşı 35. Bakın 1 yıl sonra derse 1, 2, 3. Her çocuk 1 yaş büyüyeceği için 3 ile topluyorum. 35 artı 3, 38. 1 yıl sonra eşit olmadı. Bakın bu 38, bu 46 olmadı. 2 yıl sonraya bakalım. 2 yıl sonra. Hesaplayalım. Çocukların toplamı, yaşları toplamı kaçtı? 35. 3 çocuğumuz vardı. 2, 2 yaş büyüdü. 2 yaş büyüdü. 2 yaş büyüdü. 2, 2, 2. Yani 6 yaş büyüdü çocuklar. 35 ile 6'yı topladım. 41. Baba kaç olacak? Baba da 45'ti yaşı. 2 yıl sonra 47 oldu. 1 kişi olursa 2 büyüttük. 3 kişi olursa 6 büyüttük. 47, 41 eşit olmadı. 3 yıl sonraya bakalım. Böyle temel becerilerinizi de geliştirmek istiyorum. 45'ti babanın yaşı. 3 yıl sonra 3 yaş büyüdü. Babanın yaşı 48 oldu. Çocuklar ne oldu? 35'ti. 3 çocuk var. 3, 3, 3 büyüyecek. Yani 3 kere 3 9 büyüyecek. 45 ile 9'u 35 ile 9'u topladım. 44 oldu. Bakın yaşları yine eşit olmadı. 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Şimdi 4 yıl sonrayı deneyeceğim. 4 yıl sonra babanın yaşı ne olur? 45 yaşındaydı baba. 4 yıl büyüttüm. 49 yaşında oldu. Çocuklara bakalım. Çocukların yaşları toplamı 35'ti. 3 çocuk var. 4 büyüdü, 4 büyüdü, 4 büyüdü. 4, 4, 4. 3 kere 4, 12 büyüdü yani. 12 büyüttük. 47 oldu. Yine olmadı. 5 yıl sonrayı deneyelim. 5 yıl sonra. 5 yıl sonra babanın yaşı 45'ti. 5 yıl büyüdü baba. 50 yaşına geldi. 3 çocuğumuz vardı. Yaşları toplamı 50 idi. 35'ti. 5 yıl sonra dediği için çocukları 5 büyüttük. 5, 5. Yani 3 kere 5. 3 kere 5 15 büyüdü çocukların yaşları ve 50 oldu. Bakınız 50, 50'yi bulduk. Bu bir beceri geliştirme örneği çocuklar. Bunlar da 1 yıl sonra, 2 yıl sonra, 3 yıl sonra, 4 yıl sonra, 5 yıl sonra dikkatli bir şekilde denediğiniz zaman eşitleme çıkıyor. Kaç yıl sonraymış? Cevap 5 yıl sonra. Cevap 5 yıl sonra diyeceğiz. Geldik diğer sorumuza. Dilan Dilara'dan 2 yaş büyük. Ezgi'den 8 yaş küçüktür. Üçünün yaşları toplamı 36 ise Dilan kaç yaşında olur? Şimdi burada Dilan Dilara'dan 2 yaş büyük, Ezgi'den 8 yaş küçüktür. Demek ki en büyük Ezgi'ymiş. Şimdi burada da yukarıdaki gibi sayı vereceğiz çocuklar. Dilan, Dilara, ve Ezgi. Bakalım Dilan Dilara'dan 2 yaş büyük diyor. Ezgi'den 8. Şu Dilara'ya ben yaşını 10 olsa diyorum. Yaşını 10 diye hesapladım. Şuraya not alıyorum. 10. Dilara 10 yaşındaysa Dilan Dilara'dan 2 yaş büyük. Dilan 12 o zaman. Ezgi'den 8 yaş küçüktür. Dilan Ezgi'den 8 yaş küçük. Demek ki Ezgi 12'den 8 büyük. 12 ile 8'i topladım. 12 artı 8 bu 20 oldu. Yaşları toplamı 36 ediyorum bakalım. 20, 10, 12. Topladım. 32 etti. 36 olacaktı. Demek ki 10 olmadı çocuklar. Başka bir sayı deniyorum. Dilan, Dilara, Ezgi. 8 deneyelim. Dilara 8 olsa. Dilan, Dilara'dan 2 yaş büyük. 8 ile 2'yi topladım, 10 oldu. Ezgi 8, Dilan Ezgi'den 8 yaş küçüktür. Dilan Ezgi'den 8 yaş küçüktür. Dilan küçükse Ezgi büyüktür. O zaman 10 ile 8'i toplayalım. 18. Bu akıllı kızımız da 18 yaşındaymış. Şimdi toplayalım, 36 oluyor mu? 18, 10, 8. Topladım. 8, 8, 16, 1, 1 daha 2, 1 de elde 3. Bakınız yaşlar toplamı 36 oldu. Demek ki Dilara 8, Dilan 10, Ezgi 18 yaşındaymış. Cevabımız Dilan'ı soruyor. Dilan 10 yaşında oluyor çocuklar. Böyle beceri geliştirme örnekleriyle çözeceksiniz siz de. Peki diğer sorumuza geçelim. Bir saniye. Bunu çözdük. Geldik bu soruya. Bora Hakan'dan 5 yaş küçüktür. Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Begüm ile Bora'nın yaş farkı kaçtır? Çocuklar yine güzel bir değer vererek çözeceğimiz, sayıyı bizim seçerek yapacağımız bir soru. Bu soruda da yine sayıları siz seçeceksiniz, deneyeceksiniz, yeni fikirler ortaya koyacaksınız. Bora Hakan'dan 5 yaş büyükmüş. Bora, Hakan ve Begüm. Yaşlar arasındaki ilişki şu. Bora Hakan'dan 5 yaş küçüktür. Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Begüm ile Bora'nın yaş farkı kaçtır? Bakın bir sürü bilinmeyen var. Kutuyla yapsak başka bir zorluk oluyor. Yine hadi bir sayıları biliyorsunuz. Toplama çıkarmanız da iyi. Geliştirebilirsiniz üstelik. Biz sayı deneyerek yapalım çocuklar. Bora Hakan'dan, şu Hakan'ı hadi 10 yaşında olsun diyelim. Başlıyorum. Bora Hakan'dan 5 yaş küçüktür. 10'dan 5 çıktı. Küçük dediği için 5 kaldı. O zaman Bora 5 yaşındadır. Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Begüm'müş büyük olan, 10'sa o zaman 13 oldu Begüm. Diyor ki bize Begüm ile Bora'nın yaş farkı kaçtır? Begüm ile Bora'nın yaş farkı. Farkı dediği için çıkaralım. 13'ten 5 çıktı. 8'dir çocuklar. Öğretmenim 10'da tuttu. Belki başka sayıda tutmaz. Deneyelim o zaman. Hadi deneyelim. Bora bu. Hakan bu. Begüm bu.
10'du. Hadi bu defa 8 verelim. Bora kaç yaşında olur? Bora Hakan'dan 5 yaş küçüktür. Bora Hakan'dan 5 yaş küçükse 8'den 5'i çıkardım. 3'tür. Begüm'e bakalım. Diyor ki Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Begüm Hakan'dan 3 yaş büyüktür. Büyük dediği için topluyorum. 11. Sorumuz diyor ki Begüm ile Bora'nın yaş farkı kaçtır? Begüm ile Bora'nın yaş farkı 11'den 3 çıktı 8. Bakın yaş farkı hiç değişmiyor. Çocuklar notumuzu yazıyoruz. O zaman yaş farkı daima sabittir. Daima sabittir. Siz kaç sayı vererek böyle de bulabilirsiniz. Bu soruyu yaptık. Soru 8'e geçiyoruz. Gamze ile Tülinay'ın 5 yıl önce yaşları farkı 2 idi. 3 yıl sonra yaşları farkı kaç olur? Gamze ile Tülinay'ın 5 yıl önce yaşları farkı 2 idi. Şimdi bakın 5 yıl önce ne yapacağız? Şimdiye geleceğiz. Şimdi ve sonra şeklinde çözeceğiz bu soruyu. Gamze ile Tülinay'ın 5 yıl önce yaşları farkı 2 idi. Şimdi yaş farkı değişmez. 5 yıl önce dediyse hadi değer verelim. Gamze'nin yaşı farkı 2 olacaksa 10 olsun. Bunun yaşı da 2 olması için 8 olsun. Gamze'nin yaşına 10 dedim. Tülinay'ın yaşına 8 dedim. 10 eksi 8 2 oluyor bakın. Yaşları farkı 2 idi dedi. Tamam. 5 yıl önce bu. Şimdiye getirelim. Gamze 10 yaşındaydı. Şimdiye gelince 5 yıl büyür. Gamze 15 yaşında olur. Tülinay 8'di. 8'i 5 yıl büyüttüm. Ne yaptı? 13 mü oldu? Bakın yaş farkı gene aynı. 2. Hadi devam edelim. 3 yıl sonrası demiş. Bunun yaşı 15'ti. 3 yıl sonra ne olur? 18 olur. Bunun yaşı 3 yıl sonra ne olur? 16 olur. Bakınız. Farka bakıyorum. 2. Yani yaşları farkı kaç olur? Hiç değişmez çocuklar. Kaç yıl geçerse geçsin yaş farkı 2'dir. Soruda size yaş farkı verilirse direkt cevabı işaretleyebilirsiniz.